Merhaba arkadaşlar. Günün yeni nesil sorusu video serimizin ilk videosuyla sizlerle beraberiz. Bundan sonra her gün bu tarz seçme yeni nesil soru çözümleriyle sizlerle birlikte olmaya çalışacağız. Lütfen bizi takipte kalın. Hadi bakalım, hazırsanız ilk sorumuzun çözümüyle başlıyoruz. Bir yol üzerine doğrusal olarak farklı aralıklara aydınlanma direkleri dikilmiştir. Bu yolda dakikada bir virgül beş çarpı on üzeri üç metre sabit hızla aracını süren Alpay'ın aydınlanma direklerini geçme süreleri ile ilgili bilgiler aşağıdaki gibidir demiş. bir ve üçüncü aydınlanma direkleri arasını geçme süresi üç virgül iki. Şimdi arkadaşlar yazıyorum. bir, iki, üç, dört ve beşinci direk. Bunların arasındaki geçme sürelerini şimdi not alacağız arkadaşlar. bir ve üçüncü direk arasını kaç dakikada almış? Şöyle bir yazalım. üç virgül iki. iki ile üç arasını bir virgül iki. Şurayı bir virgül iki. iki ile beş arasını da arkadaşlar iki dakikada almış. Şu kısımda iki dakika. Buradan arkadaşlar bir ve beş aydınlanma direkleri arasındaki mesafe kaç metredir diye sormuş. Eğer düşünecek olursak burası üç virgül iki, burası da bir virgül iki ise şuradaki aralığımız iki dakika olacaktır. Sonrasında bir ile beş arası iki dakika olarak verilmiş. Şu aralık eğer bir virgül iki ise geriye ne kalır arkadaşlar? Şu kısma sıfır virgül sekiz kalır. Şimdi buranın hepsinin toplamı, bakın şurası da sıfır virgül sekiz çıktı yani. birden beşe kadar geçen toplam süre o zaman kaç dakika olur? üç virgül iki artı sıfır virgül sekizden dört dakika olur değil mi? Yani dört dakikada orayı aldığına göre hızını da biliyoruz. O zaman aradaki mesafeyi hesaplayabiliriz. dört çarpı bir virgül beş çarpı on üzeri üç demiş. Bu da arkadaşlar altı çarpı on üzeri üç demektir. Şimdi seçeneklerde bu ifade yok. O zaman bunu nasıl düzenleyeceğiz arkadaşlar? Burada virgülü eğer bir kaydırırsak, burayı sıfır virgül altı şeklinde yazacak olursak, bakın buradaki sayı küçüldüğü için kuvvetimiz ne olacak? Büyüyecek. Yani on üzeri dört olacaktır. Doğru seçeneğimiz buradan A seçeneği olarak bulunmuş olur.